Altı altılık eşitlik var. Dokunulmazlık oyununda. Sema mı, Batuhan mı? Yedinci sayı kimin olacak? Hazır. Sema Batuhan'dan gelecek o kritik sayı iki takımın da tur içerisindeki gidişatını çok ama çok etkileyecek. Sema, Batuhan ikisi de hızlı. Batu hızlı. Sema rakibin hemen arkasından atladı.
Bravo!
Batuhan.
Evet, bravo Karacakaya, evet.
Batu önde, Sema geliyor. Platformdaki son engeli de geçti.
Ensesindesin. Ensesindesin.
Batuhan.
O hepsini şeye düşürdü. Daha da atamaz Sema. Öndeyiz Sema.
Sema. Sema da atışlarda. Şimdi düşürmeyi başardı Sema.
Yok Sema'da.
Önünde. Önünde Sema. Diğer tarafa.
Sema vurdu. Bir tane daha düştü. Batuhan.
Öndeyiz Sema.
Biz öndeyiz. Biz öndeyiz.
Sema, Batuhan, Batu düşürdü. Sema, Batu vurdu, düşmedi.
Dibine biraz sola kay Sema. Biraz sola kay.
Çaprazına geç, çaprazına uzat, uzat, uzat. Evet. Evet, evet.
Batuhan düşürdü. Sol platformunda bir tane kaldı Batuhan'ın.
Haydi Sema.
Sema, Sema da düşürdü. Bir tane daha düşürdü Sema.
Haydi Batu, haydi.
Haydi Sema, yetiştin, yetiştin. Aranızda bir tane küp fark var.
Batuhan büyük halkaya kim geçecek? Yakınlar, Batuhan önde. Sema.
Hadi karşıya at.
Batu solda bir tane kaldı. Sema vurdu, düşmedi.
Aferin, bir daha.
Şimdi Batuhan büyük halkaya geçti.
Aferin be. Onun yanına koy.
Batu bir. Batuhan bunu kaçırdı. Atarsa kazanır. Sema vurdu, düşmedi. Batuhan kazandı. yedi altı.
Abi parkur yorucu, ne olur best of'a bırakmadan alalım da gidelim ne olur ya.
Parkurda bir şey yok da. Mekik.
Mekik parkurla birlikte şurası bir.
Mekik nabız arttırıyor. Gitti bacağım.
Çok kötü kaydım, gördünüz mü? Şurada son karede dışarı kaydım. Felaket kaydım. Resmen bacağımı ayırdım ya. Ay. Ay, Adem de orada kaymıştı.
Adem, Sevgi hazır. Bakalım Survivor'da sürprizlere açık olmamız lazım. Her an her şeyin olabileceğini beklememiz lazım. Peki sürprizi bize kim yapacak? Adem mi, Sevgi mi?
Bravo Sevgi. Adem abi basıyor.
Adem önde. Oldukça da süratli gidiyor Adem şu anda.
Adem abi korktu basıyor.
Rakibini kendisine yaklaştırmak dahi istemiyor.
Bir sayı bir sayıdır diyor ama olmayacak.
Sevgi de
Haydi Sevgi. Ensesindesin.
şimdi son platformun üstüne çıktı, engelleri geçiyor.
Sen kızım nefes ver.
Adem çok sert atışlarla başlamak istedi.
Eyvah, bomboş atıyor, bomboş.
Şimdi düşürdü. Bunu kaçırdı.
Sevgi gel.
İki tane küp düşürdü.
Atamadı.
Sevgi geldi.
Sıra bizde, evet. Sevgi senin atışların daha güzel, haydi.
Sevgi.
Bir.
Sevgi kaçırdı. Sevgi ilk turdan eli boş döndü. Adem düşürüyor. Sevgi düşürdü. Sevgi
Evet be. Masada masada.
çoklu düşürdü.
Onunkiler kötü duruyor Adem abi.
Adem. Sevgi sol platforma hedef aldı.
Sevgi ortada, evet. Sevgi biraz daha kuvvetli atmaya çalış.
Adem mi? Sevgi mi? Sevgi şimdi düşürdü. Vurdu düşmedi.
Sevgi haydi sert biraz daha.
Adem kaçırdı. Sevgi vurdu düşmedi. Adem düşürdü. Çoklu düşürdü.
Hadi kızım.
Arkada, arkada, arkada.
Hadi kızım hadi.
Ona tek atabilir. Evet.
Sevgi bir tane daha düşürdü.
Sevgi çok iyi, evet, evet.
Sevgi arka arkaya düşürmeyi başardı.
Sevgi yakaladık.
Adem.
Yakaladık.
Sevgi, Adem.
Evet vallahi yakaladık.
Atış noktasına tekrar geldi. Sevgi düşürdü. Adem'in iki tane küpü kaldı artık.
Eşek hiç belli olmaz. Haydi.
Sevgi.
Karşısından güzel
Sevgi attı attı olmadı. Adem vurdu, düşmedi.
sayı çok tehlikeli.
Adem'in bir kaldı.
Sevgi vurdu, düşmedi yine. Şimdi düşürdü. Adem büyük halkaya geçiyor. Adem bir de bir. Çok iyi attı. Adem iki de iki. Adem'in sayısıyla yedi yedilik eşitlik geliyor. Her şey son sayıya kaldı.
Yok abi.
Volkan.
Ama Ayşe bak hiç kadınla oynamadım mesela.
E sana kadını al dedim ben sana almadın.
Bugün sıfır.
İsmail'i aldın gittin.
Ayşe kalan Allah aşkına kim nerede yine?
E tamam.
Oturun en iyisi kalıyor abi. Şey salak da değilim yani ben, anladın mı?
E sana baştan da seç dedim. Yok ben seçmeyeceğim, seçsinler beni dedin.
Baştan değil Ayşe, seçildikten sonra. Bugün evet.
Hayır ben sana ilk de dedim.
E bugün onu tabii ki dedi dünden sonrasını.
Orta açtım sana.
Orta açtığın değil Ayşe, kalanları ben sana söylemiyorum, yakınmıyorum bu arada. Ben olanı söylüyorum. Adamlar beni aralarında böyle çeviriyorlar yani, anladın mı?
E sevgi ben sana dedim seçelim diye. Gittin İsmail'i aldın.
Ayşe seçelim dedikten sonra kim kalmıştı rakip diyorum.
Keşke. Ben diyorum ki ilk daha bu Sevgi bu turun daha ilk başında da söyledim.
Kız zaten daha iyi atıyordu. Ben İsmail'le daha birebir bitirdim.
Bir önceki oyunda da söyledim. Bir önceki turda.
Bu turun başında bana kimse seç demedi. Bir önceki turda seninle konuştuk. İsmail'i ben karşıyı seçtim ve benim İsmail'le oyunum daha başa baş gitti.
E tamam bence Aycan'ı yenerdin.
Başka birisi...
Şimdiye kadar onunla yarışmaya alışmışsın.
Ya yok. Ya Can o tur daha iyi oynamıştı. Ya bir de Ayşe bir şey söyleyeceğim. Yani ona yükseldiysem onu tabii ki seçeceğim. Ama benim anlatmak istediğim bu ve bundan önceki, dün de aynı şekilde. Bundan önceki bütün oyunlarımda da hep ben e, seçiliyorum.
E tamam söyle. Söyle.
Yani e, sıkıldım artık bu durumdan.
Söyle. E sana seçim yap, yap dedi. Ha, bak Batu da dedi. Sen dedin.
Ayşe bak şu seçim hakkı olmuyor. Şimdi birisi kaldığı zaman tamam mı? O tercih oluyor.
Sana seçim hakkı e, zorunlu kalanı yaptırmadım. Sana geçen sefer en kötü atan Sema'yı seç dedim.
Hayır bunu da söylüyorum. Sema değil ya. İsmail örneğini veriyor da onu ben kendim kasti seçtim.
Daha demin. Hayır daha demin. Tamam o zorunlu ama benim sana söylediğim geçen...
Hayır sayıya gidelim diyorum orada.
Tamam o da bir seçimdi
Heh,
Oyun gidiyor.
ya.
Onu ben söylüyorum zaten.
sen bu olgunluğu yapıyorsun. Geçen turda da sana seçim hakkı verdik. Sema'yı al dedik. Anladın mı? Orada biz patladık.
Ama orada da sayıya gitmemiz lazım. üç üçtü zaten, dört dörttü. Sana seçtirdim.
Ama sana verdik işte.
E tamam Sema'yı sana seç.
İşte ben kötü oynadım ya.
Hayır sen Sema'dan alabilirsin diye düşündüm.
Siz bak benim demek istediğimi anlamıyorsunuz.
Güzelim tamam sen...
Oyun gidiyorken ben bencilce düşünüp ben seçim yapayım demiyorum zaten. Ama bu oyunun başından itibaren sürekli mesela ben karşı tarafın erkekleriyle böyle dönüyorum.
Sevgili seni alıyorlar. Ben de zaten bugün sabahtır sana dün de dedim ki sana seçim hakkı yaptıralım ki bize düşsünler.
Yani bu...
Erkekler sana yapışıyorlar.
Ben de önde gidiyorken bencillik yapmak istemiyorum.
Tamam güzelim anlıyorum ben seni.
Anlatabiliyor muyum? Heh.
Dikkat ederiz bundan sonra merak etme. Tamam. Daha çok dikkat ederiz. Sana seçim hakkı yaptırırız ama bugün sana bir tane Sema seçim hakkı yaptırdık zaten. İki seçim.
İsmail de yaptırdık.
İşte yapmadım onu. Ben de şey İsmail'i yaptım. İsmail'i kasti seçtim.
Ama alttan bir vurdum, üç tane düştü.
Bir de kuleliyken vursan.
Alttan değil mi?
Peki ben size şunu söyleyebilir miyim?
Bizim bayağı bench yapmamız lazım burada.
Söyle güzelim.
Bana deyin ki mantıklı diyorsun ya da mantıksız diyorsun.
Söyle bakalım.
Hani on, karşı takım mesela benim suda kötü olduğumu bilerek beni seçiyor ya.
Evet. Onu söyle ben de.
Tamam, bunda okeyler, tamam. Peki karşının en kötüsü kim suda?
Biz sana seçim hakkı. Şu an Sema sana seçim hakkı yap dedik.
Hayır Meryem.
Hayır, suda karşının
Ateşi kötüydü.
Meryem.
en kötüsü kim? Meryem. Meryem kaç oyuna çıktı bugün?
Meryem en kötüsü.
Atışları, evet Meryem kaç oyuna çıktı soruyorum size.
Meryem suda kötü mü?
Suda kötü mü mü soruyor musun?
En kötüsü o.
Kötü tabii ki canım.
Dur ben ne bileyim Meryem'in özelliği.
Ya Allah aşkına.
Kötü abi Meryem, görmedin mi? Kız parkurun yarısındaydı sen buraya geldiğinde.
Görmediniz. İşte bak bundan iki gündür bunu söylüyorum.
Meryem bana... Sen karşıya neyi duyurmaya çalışıyorsun şu anda?
Bir şey duyurmaya çalışmıyorum.
Karşıdan destek alınca ne? Bak beni sinir etme.
Destek değil Batu, desteklik bir şey yok.
Bak beni sinir... Bak hala sesini yükseltiyorsun.
Sinir olsan olur Batu, desteklik.
Bak sesini yükseltiyorsun.
Ee, sinir etme ne Batu?
Karşıdan destek, karşıdan de destek
Yapmayın ya.
Sinir etme ne Batu?
alıp burada biz sana diyoruz ki seçim hakkı yapalım.
Sinir etme ne?
Ya verelim diyorum.
Seçimlik bir şeyden bahsetmiyorum ben sana.
Bak sen karşıdan böyle bir destek alıp bize saldırmaya çalışıyorsun Sevgi.
Seçimlik bir şey yok. Benim kimseden destek almama gerek yok Batu.
Ya yok hayır öyle yapıyorsun.
Ben olanı söylüyorum.
Tamam o zaman söyleyeceksin o zaman diyeceksin.
Saldırmak değil.
O zaman sen seçemeyeceksin o zaman.
Ben eğer su oyununda kötüysem, bak sakince konuşuyorum, bağırıyorsun.
Sen ama hayır bak şu an bak başka kulvarlara gitme.
Ben bak seçim hakkından bahsetmiyorum. Ben başka kulvarlık bir şey yok ya.
Başka kulvarlara gitme. Gitme.
Gereksiz gerilmeyin.
Ben eğer suda
Şu son sayıyı alalım
Sevgi.
kötüysem ve karşı beni seçiyorsa siz de karşıda kötü olan
arkadaşlar hadi.
Tamam Sevgi.
Meryem'i seçebilirsiniz. Bu kadar.
Ta- tamam Sevgi. Ö
Ben bundan bahsediyorum.
Haydi Volkan abi!
Karşıdan bir şey almama gerek yok Batu benim.
Sevgi bak yanlış yanlış yapıyorsun bak.
Abi şu son sayıya bir enerjimizi verelim kurban.
Karşı takıma laf atıyorsun.
Haydi Kiko!